Yabancı uyruklu bir şahıs şehrin kalabalık bölgelerinde yürüdükten sonra duraklayıp çantasından iki zar ve bir defter çıkarıyor, zarları yere atıyor ve çıkan sonucu bir kitaba not alıp bir takım hesaplamalar yaptıktan sonra çantasından çıkardığı alet edevatlarla masum halkın malına zarar vermeye çalışıyordu. Aynı olay tam 3 kez yaşanmıştı. Ancak neyse ki kimseye bir zarar gelmemişti. Zanlı, kullandığı aletleri her defasında olay yerinde bırakıp arkasına bakmadan kaçmıştı. Çantadan çıkan aletlerin halka zarar verme potansiyeli ise her defasında artıyordu. Zanlının bir sonraki hareketi önlenmezse masum halka zarar gelebilirdi. Ancak emniyetin veri tabanında şahsa dair hiçbir bilgi olmadığı için aletlerin üzerindeki parmak izi de güvenlik ve mobese kameraları da hiçbir işe yaramıyordu. Bu yüzden bu vakanın başına organize suçlarla mücadelede çalışan davranış bilimci Elif Hanım geçmişti. Elif Hanım'ın ilk işi video inceleme uzmanlarına güvenlik ve mobese kameralarındaki görüntüleri incelettirmek oldu. Zanlının notlar aldığı kitabın tam olarak hangi kitap olduğu belli olmasa da Elif Hanım renk ve yazı boyutuna bakarak bir kitap kurdunun bu kitabı tanıyabileceğini düşündü ve şehirdeki sahaflarla görüştü. Bir sahaf bu kitabın bir kodlama kitabı olduğunu belirtti. Emniyet bu kitabı son 10 yılda satın almış olan herkesin listesini çıkarttı. Tesadüf buydu ki bu kitabı satın almış olan kişilerden biri daha önce çekiç, bowling topu, beyzbol sopası, taş ve levye gibi farklı aletlerle vandallık yapmaktan tutuklanmış yabancı uyruklu bir şahıstı. Elif Hanım harekete geçti ve bu şahsın avluya çıkış saatini değerlendirdiği sırada hücresini didik didik arattırdı. Zanlının hapishanede kumar bağımlısı olarak bilindiği ve odasında notlar aldığı kitaplar olduğu ve bu kitaplardan birinin ise sahafın belirttiği kodlama kitabı olduğu açığa çıktı. Kaybedecek ya da kazanacak hiçbir şeyi olmayan bu zanlıyı sorguya almak mantıklı değildi. Bunun yerine zanlı gizli bir şekilde izlenmeye alındı. Haftalık bilgisayar kullanma izni sırasında izlenen zanlının bir web sitesinde "İkizim, 3 hafta üst üste 1-1 geldi ve sana bunu dürüstçe söyledim. Haberlerde gördüğüm kadarıyla 3 kez sen de aynı rakamları atmışsın. Ama bunlar kolay rakamlardı. Bu yüzden kazandığını biliyorsun. Ancak benim bu haftaki sayılarım 6-6. Bunu yap da görelim. Yalnız 6-6'yı yaparsan bunu tüm İstanbul görmeli. Aksi takdirde finali ben kazanmış olacağım." Yazdığı ortaya çıktı. Bu mesleğe yıllarını vermiş olan Elif Hanım bunun ne anlama geldiğini anında anladı. Dışarıda aradıkları kişi, içerideki kişinin ikizi ya da ikizim diyecek kadar yakın gördüğü birisiydi. Ve kurallarını muhtemelen kodlama kitabından türettikleri bir oyun oynuyorlardı. Dışarıdaki kişi 3 kez olay çıkarmıştı ve bunların hiçbirinde halka zarar gelmemişti.
Kolay rakamlar zararsız olayları mı temsil ediyordu? Yani olayın büyüklüğü rakamların büyüklüğüne mi bağlıydı? Dışarıdaki zanlı, içerideki zanlıdan gelen rakamları denk getirirse mi oyun oynayabiliyordu? Eğer zanlı standart zarlar kullanıyor ve 6 rakamı en yüksek rakamı temsil ediyorsa bir sonraki olayın büyük bir olay olacağı aşikardı. Bunun üzerine ekipler web sitesine daha önce yazılmış olan yazıları incelediler. Eğer içerideki zanlı zaman ve mekanla ilgili bilgi veriyorsa, ekipler buraya içerideki zanlıymış gibi zaman ve mekan yazıp dışarıdaki zanlıyı tuzağa düşürebilirlerdi. Ancak ne yazık ki web sitesinde yazılanlar olayların nerede ne zaman olacağına dair bir ipucu içermiyordu. Elif Hanım düşündü. Tüm İstanbul'un göreceği bir olay nerede olabilirdi? Boğaz köprüleri. Elif Hanım ekipleri köprülerin iki tarafına yaklaşık 3 kilometre önceki alanları da kapsayacak şekilde konuşlandırdı. Ekipler bu noktalarda günlerce nöbet tuttu. Sonunda içerideki zanlıya benzer tipte biri göründü. Gerçekten de ikizi olmalıydı. Zanlı, kalabalığın arasında yürürken kendisine bakmakta ve harekete geçmek üzere olan ekipleri gördü. Tam bu anda üzerine yerleştirmiş olduğu düzeneği gösterdi. Ekipler kalabalığın arasında böyle bir şeye müdahale edemezdi. Zanlı, ekiplere aldırış etmeden yürümeye başladı. Bunun üzerine ekipler havadan takibe başladı. Zanlının geçebileceği tüm sokaklara polisler koşarak oradaki insanları uzaklaştırdı. Eğer zanlı kimsenin zarar görmeyeceği bir noktada olsaydı, ekipler onu anında etkisiz hale getirebilirdi. Ama zanlı kurnazdı. Binalara yakın yürüyordu. Bu da binaların içindeki insanları tehlikeye atıyordu. Zanlı bu şekilde Boğaz Köprüsü'nün girişine kadar yürüdü. Köprü yolunda trafik sıkışıktı. Ekiplerin zanlının etrafındaki insanları uzaklaştırması artık mümkün değildi. Hatta böyle bir şey kaosa yol açacağından zanlının işine bile gelebilirdi. İşte tam bu noktada daha önce Elif Hanım yönetiminde tek kişilik operasyonlara imza atmış olan Bordo Bereli Mete göründü. Görünen o ki Elif Hanım alternatif bir plan yapmıştı. Mete söze girdi ve söylediği her şey ekiplerin telsizinden duyuluyordu. Merak etme, seni vurmayacağım. Gördüğün gibi seni takip edebiliyoruz. Ancak hiçbir şey yapamıyoruz. Gerçekten zeki biriymişsin. Nasıl kazandığımı tüm İstanbul'un görmesine çok az kaldı. Bir oyun daha kazanmak istemez misin? Tüm İstanbul'un gözü önünde bir oyun daha. Ne diyorsun sen? Yanımdaki bidonda 10 litre benzin var. Şimdi hepsini üzerime dökeceğim ve sonrasında sana elimdeki kibrit kutusunu atacağım. Daha sonra senin yanındaki zarlardan birini, evet senin zarlarından birini yere atacaksın. Tek sayı gelirse sen kazandın. Elindeki kibritlerle istediğini yapmakta özgürsün. Üzerindeki düzenek yüzünden zaten kimse sana bir şey yapamıyor. Yoluna devam edebilirsin. Peki ya çift sayı gelirse, ya sen kazanırsan? Ben kazanırsam elindeki kumandayı bırakacaksın. Üzerindeki düzeneği çıkarıp ondan uzaklaşacak ve teslim olacaksın. Şu an yoluma gidip asıl oyunu kazanmak yerine bunu neden yapayım? Kazanırsan sence de bu, pastanın üzerindeki çilek olmaz mı?
Tamam, teklifi kabul ediyorum. Ama teçhizatını yere bırak ve bidonu üzerine boşalt. Mete teçhizatını yere bıraktı ve zanlının söylediğini yaptı. Görünen o ki Elif Hanım Mete'ye zanlının kumar bağımlılığının üzerine gitmesini tavsiye etmişti. Mete tek başına çok büyük bir risk alıyordu. Zanlı konuştu. Oh, mis gibi koktu. Şimdi düş bakalım önüme. Ben dur diyene kadar benim önümde geri geri yürüyeceksin. Peki, nasıl istersen. Mete, zanlının önünde köprüye kadar yürüdü. Trafiğe takılan bir tır konvoyunun yanındayken zanlı bağırdı. Şu yandaki beyaz tırı görüyor musun? Aç kasasını da içine gir bakalım. Mete ve zanlı beraber tır kasasının içine girdiler. Artık dışarıdaki ekipler hiçbir şey göremiyor, sadece Mete'nin üzerindeki mikrofondan gelen sesi dinleyebiliyorlardı. Mete zanlıdan oldukça uzaktı. Zanlı elindeki kumandayı bıraksa bile tekrar eline almadan önce Mete'nin zanlıya ulaşması imkansızdı. Zanlı konuşmaya başladı. Sırtını daya bakalım arkaya. Sakın öne adım atma. Ne helikopter ne de ekipler hiçbir şey göremez artık. Hazır köprünün de üzerindeyiz. Bence ben çoktan kazandım. Mızıkçı biri olduğunu bilmiyordum. Seni gerçek bir oyuncu sanmıştım. Zarları at da görelim kazanıp kazanmadığını. Zanlı sinirlendi ve zarları attı. Üst yüzeye gelen rakam 3'tü. Zanlı kazanmıştı. Kahkaha attıktan sonra elindeki kumandayı bırakıp kibrit kutusunu açmaya kalktı. Ancak tam bu sırada Mete bağırdı. R harfinin kıvrımından başla. Dışarıya konuşlanmış olan Egemen, Mete'nin komutuyla tırın üzerinde yazan kelimenin içindeki R harfinin kıvrımından başlayarak aşağıya doğru dikey atışlar yapmıştı. Tıra binmeden önce Mete hangi harfin içeride nereye denk geleceğini göz kararı hesaplamıştı. Ufak bir sapmada bile zanlı etkisiz hale gelmeyebilir ve kumandaya tekrar uzanabilirdi. Ancak zanlı 4'te 4 ile etkisiz hale gelmişti. Mete araçtan sağ salim çıktı. Harika görsel hafızası ve pratik zekasıyla resmen tek başına İstanbul'u kurtarmıştı. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu 3 arkadaşınızla paylaşarak ve beğenip yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Dikkat! Hikayelerimizin hiçbiri gerçek değildir. Tüm hikayeleri kendimiz yazıyoruz. Kanal ismimiz bu yüzden Askeri Hikayeler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.